Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza yeni bir oyun içi inceleme videosuna hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte tüm ülkelerin teknoloji puanı sıfır sıfır olsaydı ne olurdu adlı videosunu yapacağız dostlar. Ee, yalnız bu sefer Türkiye Almanya'lı değil, direkt olarak Suudi Arabistan'la oynayacağız. Çünkü yorumlara yaklaşık üç haftadır Süleyman adında bir arkadaş abi Suudi Arabistan oyna, abi Suudi Arabistan oyna, oyna deyip yazıyordu. Ben de bugün test sürüşümüzü Suudi Arabistan üzerinden yapacağım dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Buradan Irak'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki iki milyon yetmiş bir bin nüfusumuz varken kırk sekiz bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımlarının standart konumlarını çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte yavaş yavaş yirmi bin abone doğru gidiyoruz biliyorsunuz ki. Ee, ve bu arada dün sizlere biliyorsunuz ki bir mobil uygulama linki paylaşmıştık. Bu modun dahil olduğu bir mobil uygulama linkiydi. Lakin bazı telefonlarda çalışmadığını gözlemledik arkadaşlar ve modun yapımcısına, yani mobil uygulamanın yapımcısına mesaj atarak kaldırttırdık. Yeni bir tek daha yapacak. Bu, bu sefer inşallah tam kusursuz bir şekilde uygulamayı çıkartır. Neyse şimdi biz oyunumuza başlayalım. Oyunumuza başlamadan önce şuradan Suudi Arabistan'ı Suudi Amerika yapacağım. Çünkü namı diğer arkadaşlar burası biliyorsunuz ki Amerika'nın yeri artık. Şöyle diplomasimizi de kapatıyorum. Daha sonrası ise arkadaşlar şöyle ülkelerin teknoloji puanlarını da biz gözlemleyelim. Türkiye bastığım anda görüyorsunuz ki sıfır nokta beş, yani en fazla sıfır nokta beşe kadar indirebildiğiniz için buraya kadar indirebildim dostlar. Görüyorsunuz ki herkesin sıfır nokta beş olduğu gözlemlenmiştir. Teknolojilerim şöyle baktığım anda Küba'nın bile herkesin sıfır nokta beş abi. Şimdi gelelim oyunumuza. Öncelikle benim hedeflerim neler? Sizlere bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle paramı otuz bine kadar çıkartıp ufak bir teknoloji yatırımı yapacağım. Daha sonrasında ise Yemen, Uman, Birleşik Arap Emirlikleri, aynı şekilde gücüm yeterse Ürdün, Suriye, Irak gibi yerleri almaya çalışacağım. Tabii ki de ne kadar başarılı olabilirsek dostlar. İran bana karşı savaş açabilir. Onun için hazırlıklı olacağım. Merak etmeyin dostlarım. Sağ oyunumuzu hızlandırıyorum. Ee, oynadığım modun P C versiyonu indirmek istiyorsanız zaten açıklama kısmında linki mevcut. Eğer mobil linki de eklediysem gidip bir bakın arkadaşlar. Çünkü belki bugün güncellemiştir. Ben de o zamana kadar eklemişimdir. Çünkü ben bu videoyu biraz erken çekiyorum arkadaşlar. Şu an paramız yirmi bin oldu. Aslında şu an ufak bir yatırım yapabiliriz teknoloji puanımıza. İlk savaşı yapmak isteyen benim arkadaşlar şu an için. Evet, teknoloji yatırımlarımız başarılı bir şekilde meyve vermeye başladı. Görüyorsunuz ki iki tane teknoloji puanımız oldu. Onun sebebi neden olabilir hemen sizlere söyleyeyim. Şimdi bu ülkelerin teknoloji puanlarını indirirken bir de bölgelerin teknoloji puanlarını indiriyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimal Suudi Amerika'nın en düşüklerde olduğu için yavaş yavaş geliyor. Şöyle normalde şu an onun yirmi otuz tane gelmesi lazımdı. Bu da biraz gerçekçilik katıyor işte oyunumuza. Orta teknolojisine veriyorum arkadaşlar buradan. Tamamdır. Şimdi dostlarım, kardeşlerim biraz daha yatırım yapacağım. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Instagram sayfam mevcut. Instagram'dan bana özel mesajlarınızı, istek ve görüşlerinizi yollayabilirsiniz dostlar. Ben de ona göre şu videoyu çekerim veya sizin istediğiniz videoyu çekerim. Haberiniz olsun. Bir de takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Zaten oyunumuzu hızlandırıyorum. Paramızın on bine kadar düşmesini bekleyeceğim. Çünkü paramız bayağı yavaş düşüyor arkadaşlar. Nazar değmesin, şuna bakar mısınız? Bizden hiç para almıyorlar. Adeta çok güzel fişek gibiyiz.
on altı bin, on beş bine kadar paramızı düşüreceğim. Hadi on bin değil de on beş bin olsun. Evet, diğer ülkeler görüyorsunuz ki birbirleriyle anca savaşa girebiliyorlar arkadaşlar. Suriye ile Irak mesela girdiler ama bir taraf bu tarafa geçti, bir taraf da bu tarafa geçti. Ne yaptınız oğlum, böyle savaş mı olur? Allah Allah, bu savaşa ben lazımım arkadaşlar. Vallahi ben size söyleyeyim mi? Bu savaşa bir ben lazımım ya. Evet, lakin Suriye her yeri aldı. Aha, Irak benim için şu an boşa çıktı. Ekonomisi on iki bin ve benim gücüm ona yeter arkadaşlar. Ülke araştırmalarını kapatıyorum ve direkt olarak savaşımıza başlayabiliriz. Şimdi öncelikle on altı bin, bu kadar asker ne kadar asker çıkartabiliyorum ve maliyeti on dört bin üç yüz on oluyor bunun. Biraz daha para basmamız lazım. Görüyorsunuz ki teknoloji puanı da bile çok geride. sıfır nokta on yedi anca yapabildik. Bu tür ülkeler bak bu sıfır nokta on olmuş. Helal lan sana. Bazı yorumlara baktım, bazı işsiz <laughs> arkadaşlar sıfır nokta iki nokta sıfıra kadar çıkarmışlar. Oğlum ne yaptınız? Niye böyle bir şey yaptınız ki? Yani gerek yok bence o kadarına. yirmi beş bin. Bu arada ben Irak'ta ne zaman savaşa girsem arkadaşlar çok büyük askerlerle beni karşıladığı için bu sefer kendime güveneceğim ve otuz bin parayla gireceğim. Hatta gelin otuz bir bin parayla girelim. Belki uğursuzluk falan olur. otuz tamam. Yeter bu kadar. Evet, şimdi de Ürdün Suriye'ye savaş açtı. Suriye bölgenin hakimiyetini ele almak istiyor ama üstte Türkiye var galiba. Onu hatırlatayım. Türkiye'nin teknoloji puanı kaç şu an? sıfır nokta yedi. Suriye'nin kaç? sıfır nokta on. Yani arkadaşlar her yerden belli ediyor ya. Şimdi hemen Irak fethimize başlayabiliriz. Savaşı ilan et. Şu mouse imleci çok güzel ya. Eğer indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bunun da linkini eklerim. Direkt oyunun U I dosyasını atarak bu mouse imlecinin değişmesini de sağlayabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Ben ne güzel konuşuyorum. Her şeyin linkini paylaşmaya çalışıyorum ama bazı arkadaşlar ingilem-, indiremiyor. Arkadaşlar bu arada hani Link T R diye bir siteye gidiyorsunuz, farkındayım. Ee, ama o site kesinlikle reklamsız. Oradan gid-, verilen linkler reklamlı oluyor genelde ama onu da zaten ben kaldırdım. Bugüne itibaren hepsini kaldırmayı başardım. Ee, oraya vermemin sebebi yakın zamanda bir sponsorluk görüşmesi sayesinde orada ilgili bir sözleşme imzaladık arkadaşlar ve oranın yaklaşık üç ay boyunca linklerini paylaşacağım sizlerle birlikte. Yani öyle olacak genelde. Yakın zamanda düzeleceğinden kuşkunuz olmasın lakin. Ama lakin şu an için arkadaşlar paramızı artıya çekmemiz lazım. Çünkü isyan çıkacak bu ülkede, bak dokuz olmuş. Şuna bakar mısın? on olacak biraz sonra. Ama merak etmeyin dostlar. Yani linkleri reklamsız vermeye devam edeceğim. yedi bin, yani o sözleşme bittiği andan bile yine reklamsız göreceksiniz linklerinde de, haberiniz olsun. Ee, modu falan indirmek isteyen, bak video anlat bana şu şekilde kısaca bir anlatabilirim. Modu indirmek istiyorsanız arkadaşlar veya farklı senaryoları indirmek istiyorsanız oraya gidin. Eğer aboneyseniz ve takip ediyorsanız, yani bunları bize bir kere tıklayın böyle. Bakın abone değilseniz abone olun, olun zaten eğer oluyor öyle de istiyorsa. Daha sonrasında aşağıda girin. Açıkta oradaki herhangi bir kilitli simgeye basın. Orada şey var arkadaşlar. Doğum tarihinizi girin diyor. Herhangi bir doğum tarihi sallayın.
İşte atıyorum ne olsun? on iki on yedi bin dokuz yüz yetmiş altı. Aha, örnek verdim. Bunu hiç sallayın. Açılacaktır link. Valla. Abone değilseniz ama abone olun. Çünkü link kırk çıkabilir. Ona göre de link kendini ayarlıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sezer Akkaya Link T R sunucusu abicim bu. <laughs> iki bin altı yüz yetmiş yedi. Evet, buranın asimilasyonları yapmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden şöyle onaylı yapacağım. Tamamdır. Sonunda Suudi Amerika olarak bir gelişim gö- gösterebildik. Vallahi arkadaşlar ben anlamadım ya. Vallahi şuna bakar mısınız? Evet, civardaki devletlerin hepsi savaşlara, savaştan savaşa koşuyorlar. Lakin biz bir, bir şey yapamadık. İsrail Suriye'yi topraklarına kattı. Evet. Minimum teknoloji puanları indirince demek ki devletler böyle oluyormuş. Bunu da gözlemledik. Güzel oldu bizim için. Yemen'le Umman bile savaşa girdi ya. Pakistan'la Afganistan. Afganistan yenilir ya. Evet, Afganistan yenilmedi galiba. Evet, Afganistan yenilir arkadaşlar. Hindistan da savaşa girdi. Hindistan'ı yok ediyor Pakistan. Yürü be koçum. Kim tutar seni? Evet, teknoloji puanımızı biraz daha yükselteceğim. Çünkü şu an sıfır nokta on yedi ve diğer civar devletler beni yakalamaya başladılar. Evet arkadaşlar, minimum teknoloji puanında sen böyle oyun inceleme yaparsak böyle oluyor. Ve şu an Türkiye'de oynasaydım büyük ihtimal var ya, Rönesans dönemimizi yaşıyorduk. Vallahi bakın. Evet, şu an üç tane teknoloji puanımız olmuş. Eksi iki yüz on para gidiyor. Evet, kırklara kadar çıkartabilirsem büyük ihtimal artık üç bin üç bin günlük para gelmeye başlayacak. E, o sayede kendimizi de geliştirmiş olacağız. Lakin şu an on yedinin üzerine sekiz ekleyin arkadaşlar. Daha var. otuza daha varamamışız bile. Daha yediyiz hatta, pardon. Şunları verelim. Şunları vereceğim ki arkadaşlar. Aa, bir şey yaptım lan az önce. Bu ne? Aa, şuna bak. Vallahi yeni gördüm. Tamam, oyunumuzu yeniden hızlandıracağım. Araştırmaya biraz yatırım yaptım. Biraz daha paramız hızlı artsın diye. Ama arkadaşlar çok yavaş artıyor ve çok yavaş eksiliyor. Gerçekten ülke teknoloji puanı basmak aşırı zor derece. Sat safhaya kadar yükselmiş durumda. Ee, biraz daha basacağım. on olsun burası. Evet, günlük artık bin dukat geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet, paramız sonunda artılara kadar çıkmaya başardı. Şimdi gelelim büyük savaşlarımıza. Ürdün buraya taşınmış bu arada. Aynı toprağı alıp buraya k-, kaçmışlar. Lübnan İsrail'i yok etti. Sırf teknoloji puanları yetersizden birbirleriyle nasıl güzel savaşıyorlar lan. Arkadaşlar bunları test edin, güzel oluyor. Bak Gürcistan Azerbaycan'ın Bakü hariç tüm sırtını almış. Evet, şimdi Lübnan nasıl olur da onu yok edebilir anlamış değilim. Ve sıfır nokta on sekiz tek... Ya benim topraklarım gerçekten verimsiz toprak mı lan? elli sekiz bin ekonomim nasıl olabilir benim ya? Arkadaşlar topraklarım o kadar verimsiz ki yani savaşacak adamlar bende savaşmak için savaşmıyorlar kısaca. Savaşmıyorlar. Sen de savaşıp ne yapacağız diyorlar. Diplomasi, aa, Şekillendir İslamiyeli formlayabiliyorum. Ama bu Suudi Arabistan'dan da yolda formlanmaz be. Evet, şimdi şöyle gidelim.
Böyle bir tane rüya gördüm arkadaşlar. YouTube hesabım doğrulanıyordu. Çok güzel bir histi. Ama uyandığımda öyle bir tik göremedim. Buradan da YouTube'a üzgünlüklerimi bildiriyorum. Evet, paramızı yeniden eksiye artıya çekmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bir asimilasyon sürecine girdik biliyorsunuz ki yeniden. Gerçekten Suudi Arabistan'dan minimum teknoloji puanla oynamak çok zor. Tabi bunun serisini isterseniz yorumlara kesinlikle yazın dostlarım. Ben de serisini yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Ama e, Suudi Amerika gerçekten acaba kendi normal teknoloji puanında olsaydı nasıl bir hissiyat verirdi bize, onu da gerçekten öğrenmek isterim. yirmi sekiz bin. Ülke araştırmaları. Arkadaşlar bu, bu akşam hapishane simülatörü atabilirim. Haberiniz olsun. Ona da bakmak için bildirimleri açık hale getirin. Eğer bildirimler gelmiyorsa kapatıp açın, düzelecektir. Hapishane simülatörü benden çok istediniz. Ben attım ama bildirim sorunundan sonra dolayı silmek zorunda kaldım. Büyük ihtimal bu akşam atarım sizlere, izlersiniz. Evet, şu an paramızın yeniden artıya gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu görüyorsunuz ki savaşa bile düzgün giremiyoruz yani. Savaş gerçekten oyunda en önemli şey buymuş. Teknoloji puanı, asimilasyonu falan salla ya. Vallahi en önemli şey bence bu. yedi tane teknoloji puanımız oldu ve ben bu sayede bence kırklara kadar çıkmayı başardık. Vergi gelirimize vereceğim. altmış iki bin sıfır nokta otuz dört. Abi nasıl çıkamıyoruz ya? Evet arkadaşlar, daha çıkamamışız ama günlük gelirimiz iki binlere yaklaştı. Bu da bizim tek ekonomimizi sırtladı götürüyor. Evet, şimdi sağ üstten oyunumuzu yeniden hızlandıracağım. Evet, gördüğünüz üzere bugün fetih değil, az bir fetih. Yani yüzde yirmi beşlik fetih varsa yüzde yetmiş beşlik araştırma süreci var. Ee, başka da bir şey yok arkadaşlar. Şu an kaç olduk? üç teknoloji puanı. otuz dört. Bekliyorum şu an. dört. Bir yedi tane daha gelirse kırkı göreceğiz. Yani bizim standardımız kırk beş arkadaşlar. kırk beşi yakalayabilirsek çok güzel. beş teknoloji puanı. Ekonomisini vereceğim. Ekonomi sırt hızlı büyüsün. otuz dokuz olmuş. Abi sen nesin böyle ya? Ülkeyi geliştirmek bu kadar zor olmaması gerek arkadaşlar. Adamlara diyorum ki bak bu bilim. Adamlar diyor ki yok bu bilim değil. kırk olduk. Evet. Ne mutlu Türk'üm. Ne mutlu ne diyebiliriz? Amerikalıyım diyene. kırk bir. Biliyorsunuz ne mutlu Türk'üm diyene andımızda vardı ve faşistik şey olduğundan dolayı kaldırmışlar arkadaşlar. Ben bunu yeni öğrendim. Yani yeni öğrendim. Bir sene önce falan öğrendim. Genelde ilkokula giderken böyle bir şeyin neden kalktığını bilmiyordum. Meğersem bu sebepten dolayıymış. Evet, teknoloji puanımız hala altmış beş bin, pardon altmış beş bin ekonomimiz var arkadaşlar. Abi kırk beşe artık varabilir miyim? Benim bu Muhammed'in Muhammed bin Salman hiç gücü yok mu gerçekten? Abi ne diyorsun sen ya? Valla komünizme geçiyorum. Aa bak bunun komünizm bayrağı var lan. Dur bakayım be. Arkadaşlar komünizm bayrağı var. elli bin. Hükümet ve dini değiştir.
altmış iki bin. Tamam, veririz o kadar para. Hükümet bildiğini değiştir. Komünizm. Oğlum bu ne? Komünist bayrağın seni bu mu? Oo, çok korkunç arkadaşlar. Böyle vergi, şunları ayarlayalım da. Yani ben ürperdim açıkçası. Bu nasıl bir bayrak lan? kırk üç olduk. Evet, kırk beş hadi var artık şuna. Lanet olsun, var artık dostum, hadi ya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, kırk. Ol artık kırk beş, doksan altı. Tamam, kırk beş olduk. Oh be. Nüfus artışına vereceğim. Daha sonrasında buradan artık savaşlarımıza geç. Şuna bakar mısın arkadaşlar? Biz neredeyiz? Bak bak. Bu biziz arkadaşlar. Stabil gidiyor gözüküyoruz ama şu an stabil gitmiyoruz. Tamam. Şimdi intikam alma zamanı. Önce İsrail. Ey İsrail, sen kimsin ya? Sen kimsin? Onların doları var, doları varsa bizim de Allah'ımız var. Al abi. Ben nereden nereye vardım ya? Ben Türkiye oynamıyorum. Sezer sakin. Buna lan ekonomiye bak, yüz doksan sekiz. Gel gel. Gel abi gel. bir lira bir lira bir lira aldım aldım. Aslında bu herkesin teknoloji puanı sıfır nokta beş yapacağım. Kendininkini iki nokta sıfır yapacağım. Gör bakayım ne yapacaklar. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz ki sıfır nokta kırk beşe çekerek kendimizi ne kadar artı çeksek de en fazla bu kadar oluyor arkadaşlar Suudi Arabistan. Ama Türkiye ile oynasaydık büyük ihtimal şu an Rönesans yaşıyor diyecektim ki bir mi? Senden hiç beklemezdim. Şunların bile sıfır nokta iki ya. Ha, yirmi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve açıklama kısmında bulunan aynı şekilde linke tıklayarak, birinci linke tıklayarak mobil için mobili, e, bilgisayar için de bilgisayar modlarını indirerek ku-, oynayabilirsiniz. Ama mobil linkine, e, ben değiştirirsem zaten yanına şey yazarım arkadaşlar. Değiştirildi, güncellendi gibi bir şeyler yazarım. Siz de ona göre indirir veya indirmezsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve açıklama kısmında aynı şekilde bir de şey var arkadaşlar. Senaryo paketleri var. Onlara da, onlar zaten sıfır sıkıntısız çalıştığı için bakın onlara da derim. Görüşmek üzere. Bay bay.